Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hassasiyet ve kontrol kodu vereceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan silahımızı alalım. M yedi, M dört, altı x, dört x, üç x, lazer ve holo. Şuradan alalım şunları hemen hızlıca. Dikey tutamak kullanıyorum arkadaşlar. Doğrusu hassasiyetlere geçmeden önce sprey denemesi yapalım. Hafif bir kolsuzluk var arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz ayakta attım. Şimdi bir M yedi altı x atalım. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Cansınız. Aa, kolsuzum. Ya bırak. Şimdi arkadaşlar hassasiyetlere geçelim derken şunu bitirelim hemen. üç x atalım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir de şuraya sprey attık mıydı? Veriyoruz kontrolleri, hassasiyetleri. üç yüz kırk beş. Arkadaşlar görüyorsunuz yani söyleme, söylemeye gerek yok. altı x.
Evet arkadaşlar, hassasiyetleri vermeden bir like atmayı unutmayın. Evet. Şöyle bekletelim, ekran kaydı alın. Yani ekran görüntüsü unutun. Jiroskop kullananlar için burası. Kontrollere geçelim. Bir dakika. De. Buyurun arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi kontrollere geçelim. Arkadaşlar kontrollerim böyle. S S alabilirsiniz. Veya şimdi ben paylaşacağım. Oradan da alabilirsiniz yani. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız.